Bir canlı yayın çekeyim dedim. Bir değişiklik olsun. Şimdi biz neredeyiz? 34th Street'teyiz. 34. Herald Street'teyiz. Oradan aşağı doğru yürüdük. Ondan sonra önümden adam geçti de. Oradan aşağı doğru yürüdük. Dümdüz gidiyoruz böyle işte etrafımızı geziyoruz. Burada bir teknoloji mağazasına uğradım. Oradan bir vlog kamerası almak istiyordum. Yani artık işte profesyonel çekimler yapabileyim, mikrofon alabileyim böyle şimdi küçük mikrofonlar var yakaya takılıyor işte kablosuz. Onlara bakayım diye ama teknoloji mağazası oldukça pahalı. Yani bir takım iyi kaliteli markaların çok pahalı olduğunu gördüm. Onun için tabii biraz para kazanmam lazım. Ondan sonra ancak alabileceğim. Şimdi bir tane daha Golden Retriever bakın. Cheddar'ın. Cheddar! Bak anneciğim senin gibi. Evet, Cheddar'ın arkadaşı. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tatlı ya maşallah. Çok fazla Golden var burada. Cheddar kaynaşsın istiyorum ama Cheddar'ın aklı fikri orman, doğa. Çok beton yığını sevmiyor. Teknoloji mağazasında da çok sıkıldı bu arada. Şimdi biz vallahi amansızca gidiyoruz çünkü 36. caddeye geldik ve öylesine yürüyoruz dümdüz. Çünkü çekim yapacağım için işte böyle bilinçsizce yürüyorum. Hem siz görmüş olun hem ben de biraz Türkiye'den bahsedeyim istiyorum. Türkiye'de konuşulan konulardan bahsedeyim istiyorum. Çünkü ben takip ediyorum. Yani burada Türkiye'den uzak kalmış değilim. Hem siyaseti takip ediyorum hem magazin takip ediyorum biliyorsunuz. Ne var ne yok sizlerle paylaşmak da istiyorum. Şimdi şöyle bir New York'u da yani Amerika'yı da ilgilendiren hatta New York'ta da olan olaylardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir tünel, bu Yahudilerin gizli bir tüneli ortaya çıktı New York'ta. Bu tünelde işte çocuklara ait kanlı yataklar olduğu, çocuklara ait işte arabalar olduğu, çocukların burada istismar edildiği bir takım bulgular bulundu. İşte bunun Jeffrey Epstein davasıyla bunu birleştirmeye çalışıyorlar. Yani bunu ilişkilendirmeye çalışıyorlar. Bu Jeffrey Epstein davası aslında çok eski, yani 2018'de bu adam yargılanıyor ve sonrasında New York mahkemelerince yargılandıktan sonra da koğuşunda biliyorsunuz intihar ediyor, ölü bulunuyor. Tabii intihar mı, cinayet mi, komplo mu bilinmiyor. Sonra sevgilisi işte yargılanmaya başlanıyor. İki belgeselde zaten ben Netflix'te izledim. Hem kendisiyle hem de ona yardım ve yataklık eden sevgilisiyle ilgili bir takım gerçeklerin ortaya çıktığı. Korkunç bir olay tabii. İçinde ünlü isimlerin de adları maalesef yer alıyor. İşte akla durgunluk verecek isimler bunlar. Ha, Prince Andrew için pedofili olduğu, işte Biden'ın oğlu için bunlar söyleniyordu ya da Michael Jackson için bunlara pek şaşırmadık ama aralarında Stephen Hawking'in, ondan sonra Bill Clinton'da duymuştuk. Bill Clinton'ın, Angelina Jolie'nin, Katy Perry'nin, ondan sonra Jim Carrey'nin, Barack Obama'nın, Jay-Z'nin bir sürü ünlü başka isimlerin de bulunduğu Ziyaret edildiği bu adanın söyleniyor. Naomi Campbell'ın özellikle bu adaya 21 kez gittiği söyleniyor. Korkunç tabii. Bu adada olan olaylar malum. Ama tabii herkes bu olayları bilmediğini, sadece orada işte Jeffrey Epstein kanalıyla, arkadaşları kanalıyla bulunduklarından bahsediyorlar. Yani onunla olan ilişkilerinden dolayı orada yer aldıklarından bahsediyorlar. Onun dışında herhangi bir şeye dahil olmadıklarını söylüyorlar. Tabii bu ne kadar doğru ne kadar yanlış. Adam öldüğü için ve tabii ki de suç ortağı da hani bu konuda neyi doğrular, ne işte nasıl iddialar, ne yönde ilerler bilinmiyor ama tabii çok tuhaf şeyler tekrar ortaya dökülmeye başlandı. Bu isimlerden çok haberdar değildik. Sadece işte belgeselde Clinton'ı biliyorduk. Ondan sonra işte Trump'ı biliyorduk. Biden'ın oğlunu biliyorduk. Prince Andrew'u biliyorduk. Birkaç böyle ünlü isimle zaten içli dışlıymış. New York sosyetesiyle çok içli dışlıymış zaten Jeffrey Epstein. O yüzden de hani bu dedikodular zaten yayılmıştı ama işte Trump da onunla ilişkisini sonrasında kestiğini söyledi. İşte Hillary Clinton'ın eşi Hillary Clinton'la da alakalı bir takım şeyler şey yapıldı, işte spekülasyonlar yapıldı, konuşuldu. Ve şimdi de bu dava tekrar görülüyor. Fakat işte bu çok Amerika'da çok şu an konuşulmasa bile Türkiye kulislerinde konuşuluyor. Çünkü Türkiye kulislerinde niye? 99 depreminde bazı işte sahipsiz annesini babasını kaybeden çocukların bu pedofili adasına götürüldüğü, orada istismara uğradığı, buna maruz kaldığı gibi iddialar, komplo teorileri var. İşte bir takım dedikodular var. Yani bu ne kadar gerçek, ne kadar doğru bilinmiyor ama çok tüyler ürpertici tabii ki. Yani hani <laughs> herkesi şok edecek şeyler. Şimdi son depremde de birkaç çocuğun hani kaybolduğu, ailesinin bulunamadığı işte ya da ailesi vefat ettiği için ortada kaldığı ve sonrasında ne oldu bu çocuklara diye sorulmuştu, bu sorular yöneltilmişti ama tabii 99 depremi tam da bu Jeffrey Epstein olaylarına denk geldiği için de çok bu komplo teorileri üzerinde duruluyor ama tabii umarım doğru değildir. Doğru olmamasını <laughs> hani düşünüyoruz. Doğru olmamasını umut ediyoruz. Bu arada kalabalığa karıştık. Yani bu çok konuşuluyor. Bununla ilgili Cüneyt Özdemir de yayınlar yapıyor tabii ki. <clears throat> Adam sırlarıyla birlikte öldü, intihar etti ya da öldürüldü. Bir takım şeyler açıklanmasın diye. Çünkü çok büyük isimler söz konusu. Yani ben intihar ettiğini de düşünmüyorum, öldürüldüğünü düşünüyorum. Çünkü işin ucunu Trump'a, işte Clinton'a, ona buna uzanırsa bu demek oluyor ki gerçekten işin dokunduğu yerler <laughs> yani el yakacak yerler. O yüzden de bir adamın harcanması çok da önemli olmasa gerek. Bir de hep diyorlar Stephen Hawking işte hani adamın eli kolu tutmuyor, işte çok ileri derece engelli. Nasıl böyle bir adada hani böyle bir cinsel istismar yaşandığı adada nasıl hani varlık gösterebilir?
Nasıl işte o adam ne yapabilir orada diye konuşuluyor ama tabii her adamla Epstein'le fotoğraf çektiren kişinin de onun suç ortağı olduğunu, olacağını ya da o işlere dahil olduğunu, o adaya o amaçla geldiğini söyleyemeyiz. Çünkü söylenen bazı isimler işte Angelina Jolie UNICEF için çalışmış, çocuk haklarını savunan, ondan sonra bu konuda hassas bir kadın. Yani onun bunu bile bile orada bulunacağını tahmin etmiyorum ama Michael Jackson biliyorsunuz, onun da biliyorsunuz bir hani adası çocuklar için düzenlediği bir Neverland miydi, Netherland miydi? Öyle bir adası vardı. <clears throat> Orada <clears throat> bazı aileler <clears throat> Michael Jackson'dan şikayetçi olmuştu. Çocuklarının orada istismara uğradığını söyleyen aileler vardı. İşte davası görüldü. Sonra rahmetli oldu. O olay da bir şekilde yani çok netliğe kavuşmadan örtbas mı edildi artık, işte ne bileyim saman altı mı, sümen altı mı edildi? Böyle bir şekilde <laughs> yani konu kapatıldı. <clears throat> Yani bu konu konuşuluyor. Yarın <clears throat> bakalım göreceğiz. Bu şeyde işte New York'taki bu tünelin <laughs> içinden çıkanlar da çok tüyler ürpertici. Gerçekten hani akıl sır ermiyor. Yahudilere ait bu işte burada Hasidikler var, çok aşırı hani işte dindar Yahudiler var New York'un belli bölgelerinde. Zaten onlarla da ilgili belgeseller biliyorsunuz Netflix'te yapıldı ve ben onların hepsini izledim. Hatta kalmadı öyle onunla ilgili izlemediğim bir belgesel. Şimdi de bu meşhur B&H mağazası var, Yahudilere ait. Bu mağazaya gittik, işte orada teknoloji ürünleri baktım. Orada böyle Hasidik bir aile olduğunu düşündüğüm bir karı koca vardı. Niye? Çünkü kadının kafasında peruk vardı. Onların biliyorsunuz saçları kazınıyor. Saçları kazındığı için de şey oluyor, peruk takıyorlar. Yani onların anlayışına, dini inancına göre olaylar bu şekilde gerçekleşiyor. Ve tabii ki yani onların kimi bu konudan hoşlanıyor, kimi bu konudan hoşlanmıyor. Yani onlara kalmış bir durum. Yani kaçanlar var o topluluktan. Kadınlar çok baskıya uğradığı için kaçabiliyor. Nefret edebiliyorlar böyle bir yaşantıdan ama bazıları da o çarkta devam ediyor. Bir saniyenizi rica edeceğim. Tekrar bir saniye. Kamerayı ters çevirip bir saniye. Yerden devam ediyoruz yayınımıza. Çok pardon. Yanlış yolda mıyım diye böyle haritaya bir baktım. Hala buradasınız değil mi? Yani öyle işte. Böyle topluluklar var burada. Değişik kesimler var ama tabii bunları pedofiliyle suçlayıp işte Jeffrey Epstein'le bağdaştırabilir miyiz? Neden orada çocuk yatakları çıktı? Neden o tünelde eski kanlı bir takım objeler var? Niçin var? Neden? Burada ne yapılıyordu? Tabii bunlar hepsi soru işareti, aydınlatılacak. Bu Jeffrey Epstein olayı bu. Bir diğer olay Türkiye'de yarın Seçil Erzan davası görülecek. Bu davada işte Arda Turan çağrılmayacakmış. <laughs> Sevmedin. Aa, adamı sevmedi ayol. Kokuyor mu anneciğim? Niye sevmedin? Adam sana sevgi gösterdi. Homeless'ı sevmedi Cheddar. Kokuyor diye herhalde. Yavrum, günah kız. Dışlama adamı. Ya deli gibi bir şey zaten. İyi ki dışlamış Cheddar, anlıyor deli. Hayvanlar hissediyor ya. Kim deli, kim akıllı, kim manyak, kim çatlak. Hepsini anlıyor. Bak kaşınıyor. Bit bit geçer vallahi. Bitleniriz ha. Burada bitlendik ve boku yedik yemin ediyorum. Bitlenemeyiz burada. Biz aldık başımızı gidiyoruz. Dur. Kaçıncı caddeye geldik ha? 40. cadde. İyi. Times Square'e kadar gideriz böyle yani. Aldık başımızı gidiyoruz. Cheddar ne kokluyorsun anneciğim? Pis herifi koklamadın. Sokakları kokluyor. Adam iyice delirdi. Sen sevgi göstermedin, adam cozuttu. Kafayı yedi. Ha, Seçil Erzan davasında işte kimler çağrılacak tanık olarak? Sanırım Buse Terim çağrılacakmış. Fatih Terim'in küçük kızı. Ondan sonra tanık olarak dinlenecek. Ona futbolcu kimdi o çocuğun adı? Ay unuttum, futbolcu bir çocuk vardı sarışın. Belki o konusu Semih miydi? Semih olabilir. O konuşacakmış. Arda gelmeyecek, Emre gelmeyecek diye düşünülüyor. Bu sefer en azından zorla getirme olmazsa. Yani bu davada Türkiye'nin merakla beklediği davalar arasında. Kaç gündür gene Dilan Polat meselesi konuşuluyor. Yok efendim işte Dilan Polat yılbaşını ailesiyle mi geçirdi? Yok Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıklarında 11 gün mü kaldı? Yok işte kaytarmaya mı çalışıyor? Yok çıkmanın sinyalleri mi veriliyor? Ne oluyor, ne bitiyor? Bunlar hep böyle detaylı şekilde değerlendiriliyor. Magazinciler bu işin ucunu bırakmıyorlar. Bir de Neslim Güngen mi? Neslim Güngen diye bir kadın var. O da işte bu davalardan nasibini alan kadınlardan bir tanesi, bu olaylardan. Bu fenomen dediğimiz işte bu güzellik salonu zinciri sahibi tiplerden bir tanesi. O da 11 yıllık eşi tarafından bir eskortla aldatıldığını iddia ediyor. Ağlıyor, zırlıyor işte. Ondan sonra birkaç gün eve gelmemiş adam. Öğle saatlerinde gelmiş, gece evde yatmamış. Sonrasında kendisi söylemiş işte böyle böyle kabul edersen edersin, etmezsen etmezsin gibi bir takım laflar etmiş. Bu arada izleyen arkadaşlar yayını beğenirse çok sevinirim. Artık ben de Cüneyt Özdemir gibi like tuşu like tuşu deyip duracağım. Abone olmayanlara subscribe, yani abone olun. Beğenmeyenlere beğenin gibi bir takım şeylerde, <laughs> taleplerde ben de bulunmayı düşünüyorum yani. O yüzden <laughs> siz de beni göz ardı etmeyin. Kanalı büyütelim biraz. Yani en azından New York'ta size güzel görüntüler çekebileyim. Teşvik edeyim kendimi buna. Çalışırsam burada yoğun olursam buna belki fırsatım dahi olmayacak ya da haftanın bir günü yapabilirsem yapabileceğim. Ara ara yapacağım ya da neyse bilmiyorum artık ne yaparım ne ederim, tempom ne olur.
Ama gördüğünüz gibi güzelliklerle dolu bir New York gecesini sizlere bir şekilde aktarıyorum. Hem konuşuyoruz, dertleşiyoruz hem de hep birlikte New York sokaklarında yürüyoruz. Şöyle size göstermek gerekirse böyle küçük küçük restoranlar, restoran değil gerçi bu bakkal tarzı yerler var. Deli'ler deniyor buna. İşte burada hem hamburgerini yiyorsun, hem atıştırıyorsun, hem kahveni içiyorsun, hem pizza dilimi yiyorsun falandı filandı. Deli adları. Bu her yerde var bunlardan. İşte 1,5 dolara pizza diyor. Bir parça pizza 1,5 dolar. Gayet makul. İşte yanında kola içecek olursa suyla birlikte görüyorsunuz. 3.75, 6.95, 2.99 diye gidiyor. Adamı da çekmek zorunda kaldık. Böyle böyle fiyatlar var. İşte küçük Çin restoranları var. Ondan sonra böyle pizzacılar var. Şöyle göstereyim size. Dilim dilim satılıyor. Yani çok rağbet de var. Şimdi evet 42. caddeye geldik. Ha, Times Square'e doğru gelmişiz. Yürüye yürüyerek geldik. Bayağı da ben burada kilometre kat ediyorum yani. Hani burada zayıflamak mümkün değil. O kadar yürüyorsunuz, o kadar çok enerji harcıyorsunuz ki sokaklarda. İster istemez gayet fit olabiliyorsunuz. <laughs> Thank you. Kadın benimle dalga geçti. Bayağı bir dalga geçti. Ben de böyle konuşuyorum ya kalem. Anlamıyor şimdi o ne yapıyor bu deli diyor. Bakıyorlar. Yani hiç YouTuber görmediniz mi arkadaşım? Görmüşsünüzdür illaki de. Onlar YouTuber'a alışık değiller diyeceğim. Ama yani Amerika'da neye alışık değilsin ki? Amerika'da yok yok. Cheddar ne kokluyorsun anneciğim? Biz Cheddar'la her gün bir şey, köşe başında bir şey koklamak zorundayız. Yani bu artık bizim için farz. Yani her köşe ama. Her köşe. Her köşe. Bir başka köşedeyiz şu an. Köşe köşe. Köşeleri koklamaktan ilerleyemiyorum. Yani yürüyemiyorum yani. Bekliyorum böyle. Çekiştiriyorum sonrasında gelmiyor. Böyle bakalım ben işe girince ne yapacak Cheddar Hanım? Evde otur koklarsın evde köşeleri anneciğim. Yani evet, Dilan Polat olayı da böyle konuşuluyor. Dizilerden Kızıl Goncalar başlayacakmış tekrar. Özcan Deniz işte ben dedi işte ilk defa inandığım, güvendiğim bir iş yaptım dedi. O işte de böyle oldu diye böyle bir işte serzenişte bulundu. Ondan sonra 22 Ocak'ta tekrar kaldığı yerden devam edecekmiş. Özgü Namal'ın bir bilmediğimiz 6 aylık ilişkisi varmış. Sevgilisinden ayrılmış. Biz hala kocasının yasını tutuyor zannediyorduk. Meğersem 6 ay önce bir boyfriend'i varmış. Sevgilisinden ayrılmış şimdi. Öyle birbirleriyle sosyal medya üzerinden vedalaşmışlar. Gönlümün sultanı hakkını helal et minvalinde bir şeyler söylemiş sevgilisi Özgü'ye.
İki de çocuğu vardı biliyorsunuz vefat eden eşinden. Tabii genç kadın sonuçta hayat devam ediyor. İlla ki sevgilisi olacak. Bunu kınamıyoruz ama çok medyada işte perişan oldu, ekranlara küstü falan. Uzun süre biliyorsunuz inzivaya çekilmişti. Sonrasında geldi etti. Gene bir şeyler yapmadı. Kocası öleli de bayağı bir 2 sene oldu. Ondan sonra işte bu projeyle ekranlara döndü. Gerçekten de seçiciymiş. Olay bir proje. Ama hem olaylı hem olay. Ama tabii daha diziye şey yapamadık, adapte olamadık. Benim tarzım bir dizi değil. Ben böyle çok dini ögelerin, yani Kızılcık Şerbeti tatlı minnoş da aşırı olduğu, işte Ömer gibi, ondan sonra bu Kızıl Goncalar gibi bana fenalıklar geliyor. Gerçi Ömer de çok yobazlık içermiyor artık da. Hani Ömer cozuttu biliyorsunuz. Ama işte diğerinde Kızıl Goncalar bana çok ağır tarikat şeylere geldi böyle hani ögeleri var. Ondan sonra ben onu çok izleyebileceğimi düşünmüyorum. Şimdi dedim Öykü Karayel'le İlker Kaleli'nin Kara diye bir dizisi başlamış. Bilmiyorum izleyeniniz var mı? Eğer izlediyseniz bana mutlaka söyleyin. Ne kadar güzel mi? İşte ne kadar sarar, reyting alır? İşte size sardı mı? Tutar mı bu dizi, tutmaz mı? Onu söyleyebilirsiniz. Bu arada sesim çok mu gürültülü geliyor? Onu hiç bilmiyorum. Bak arkada gençler. Biraz Times Square'ı göstereyim size. Daha gelmedik ama işte ışıklı yere gelince ufak ufak oraya gelmiş oluyoruz yani. Görüyorsunuz değil mi? Işıklar. Spot ışıkları. Ondan sonra burada arkamdan konuşuyor. Ne dediği de belli değil. Ha. Arkadaşıyla konuşuyormuş. Çocuğu hemen şey yapmayayım, cezalandırmayayım. Ben de dalga geçiyor zannettim. Yani böyle Türkiye gündeminden hiç kopmuyorum. Ya burada her şekilde Türkçe dinliyorum. Çünkü televizyonum yok. O yüzden bilgisayardan bir şeyler izlediğim için onu da genelde YouTube'dan takip ediyorum. Ha, televizyon olsa bile Amerikan televizyonlarını izleyeceğim. Tabii ki Türk kanalları zor olur da hani ama gene de Türkiye ile ilgili ne varsa her şeyi zaten YouTube'da bulabiliyorsunuz hemen hemen. Survivor reytingleri herhalde iyi mi kötü mü onu da bilmiyorum. Bu sene Survivor nasıl gidiyor? Acun çok emek veriyor ama her sene biliyorsunuz düşüşe geçiyor. Bu sene yükselişte mi düşüşte mi ona da emin değilim. Bu arada sesim geliyor mu? Nasıl, ne durumdasınız? Yani biraz da dışarısını göstereyim size. Bir saniye. Evet. Şöyle. Birlikte hem gezelim hem konuşalım. Desteklerseniz o kadar çok motive olurum. Zaten bu iş biliyorsunuz. Ha iyi. Teşekkür ederim Sibel'cim. Hoş geldin. Uyumamış Sibel'cim. Ne kadar desteklerseniz o kadar motive olurum açıkçası. Bu motivasyon bizi ayakta tutan. Evet, şimdi gezmeye devam. Cheddar, hayır Cheddar. Pis ne kadar şey varsa yiyorsun Cheddar ya. Cheddar, kaldır kafanı. Bir ton şey yedin. Ay hem sokakta yiyor, kuzum aşkım. Hem sokak evde yiyor, hem sokaktakileri yalıyor. Aa, delireceğim. Vallahi fıttıracağım.
Yani işte adaylar bu arada belirleniyor. Nasuh Mahruki'nin Beşiktaş Belediye Başkanı aday adayı olacağını annem söyledi. Diğer eski işte belediye başkanımız dışında o Rıza Akpolat'tı. Kadıköy Belediye Başkanı adayı da şeymiş galiba, açıklanmış. O da Maçoğlu mu? Hani bu komünist başkan diye söylenen kişi. Bu arada Yılmaz Büyükerşen'in yaşından dolayı adaylığını artık hani 90'larını sürüyor. Bu sene de aday olmasını biraz tuhaf karşılamışlardı. Şimdi herhalde bir yer değişimi oldu diye düşünüyorum. Sandık kokusu, evet sandık kokusunu söylüyorlar ama annem onu izlemediğini söyledi. Bilmiyorum nasıl sandık. Benim severim oyunculuğunu. Kadın dizisinde çok seviyordum onu. Ama kadın dizisinden sonra bir şeyler yapmadı pek. İşte Netflix'te bir şey yaptı, bir Kıvanç'la bir şey yaptı. Bir bu şey çocuk neydi onun adı? Aa, unuttum ya. Hatırla, Buğra Gülsoy'la bir güzel bir dizi çekti gene böyle. Hani biraz iddialı. Öyle yani. Onun dışında ben Özge'yi bayağıdır görmüyordum ama bu dizide güzel diyorlar. Demet Akbağ var işin içinde ama reytingleri nasıl gidiyor bilmiyorum. Beni sarmadı bir şekilde. Bir de Özge hep klasik böyle fedakar anne, cefakar anne rolleri o kadından sonra biraz yapıştı gibi oldu. Gene aynı minvalde bir şey verdiler. O zaman da annesiyle çatışıyordu işte kadında. Şimdi de gene annesiyle böyle annesinin yanına gelen bir kadın, kocasını bıraktığı bir kadın gibi düşünüyorum. Öyle algıladım yani. Gene aldatılan bir kadın durumu söz konusu. O yüzden üç aşağı beş yukarı aynı projelerde, aynı şeylerde olduğu için hani çok beni açmıyor Özge'nin bu işi. Ama tabii izlemek lazım. Şimdi izlemeden de yorum yapmak istemiyorum. Öyle, sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Burası bir şekerci dükkanı. Bakın görüyorsunuz, o içeride bin bir çeşit şeker, çikolata. Yani kalori almak istiyorsanız, böyle hani mahvolmak istiyorsanız size New York'u tavsiye ederim. Şeker, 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 çikolata, çikolata, çikolata. Kızını büyüttü, annelik yakışıyor. Annelik yakışıyor da aynı tarz dizi şeylerini hani konularından devam ediyor. Baktı gördü bir takım şeyler denedi. Belki tutmadı. Hani böyle olur ya, Kıvanç'a da öyle. Başka şeyler denedi, olmadı. Sonra hep kuzeydeki karakteri gibi bir şey olsun istendi. Bakayım burada bir happy hour varmış. Ha. Monday to Thursday 4 p.m. close Friday 4 p.m. 7 p.m. Burada 8 dolarmış ya içkiler. Şaraplar. Cheddar, biz buraya girelim. Evet, biz buraya girebiliriz arkadaşlar. Bazen cheddar'ı almayabiliyorlar. Service dog diyorum ama inşallah alırlar. Bakalım. Bir deneyeceğiz şansımızı. Ha, buranın girişi nerede? Ha, ben Applebee's'de oturmak istiyorum yani. Neden oturmayayım, değil mi?
Vallahi ben Mansur Yavaş'a kızgınım arkadaşlar. Çünkü niye kızgınım? Bu sokak hayvanları mevzundaki beceriksizliği yüzünden kızgınım. Şöyle geçeyim. Şöyle geçeyim. Oh, sorry. Hello. <laughs> It's a service dog. May I have sit here or what? Can I sit here or?
That's fine. Can you show me the certification?
No, he has no certification because I'm from another country. So this is really service dog. My therapist recommended me.
You can sit here.
Okay, and over there?
Maybe
It's alone, please. Because it's an opening.
Yeah, you, you can also go upstairs.
Thank you so much. Okay. Thank you so much. Gel Cheddar. Evet, buraya kandırdık. Service dog dedik ama service dog falan değil Cheddar tabii. Gel Cheddar. Terapistim önerdi dedim. Gel Cheddar. Ne service dog? Ay otur. Hadi sen service dog oldun. Hadi otur. Pardon anneciğim, pardon. Dur sana su getireceğim, su. Otur, otur. Hadi otur. Allah, yıktık ortalığı. Otur anneciğim. Gel. Şu niye sandalye girmedi? Heh. Tamam. Otur tamam otur. Hadi anneciğim otur. Heh, oturdu çocuk. Şunu şuraya ser. Şimdi ben kendimi çevireyim size. <sighs> I'm recording for YouTube, not around. Don't worry. <laughs> Thank you so much. Okay, thank you so much. Evet, sonra şey demesinler, niye şey çekiyorsun falan diyebilirler diye YouTube'a çektiğimi söyledim. Şimdi müzik falan gelirse telif yerim. Ben aslında kapatmak zorunda da kalabilirim. Çünkü herhangi bir yerden müzik sesi geldiğinde hemen bütün emeklerim boşa gidiyor ve telif isteniyor. İsterseniz burada kapatayım. Sizi çok seviyorum. Yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz benim için son derece önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir 24-25 dakikalık bir hızlı New York turu yaptık. Oturduk, dinleniyoruz artık. Sağ ol Sibel'im. Hoşça kal. Vallahi bak böyle ablak ablak çıkıyorum. Yemin ediyorum ablak değilim ya. Bıktım mı artık bu YouTube'daki görüntümden. Kendimi hiç sevmiyorum burada. Öptüm. Buranın ojeleri de çok kötü. Ay bir oje aldım, hepsi çıktı. Nasıl kötü? Öf, ojesi bile kötü. Canlarım. Sen biliyorsun. Sen mi beni sen gördüğünde şeydim, kötüydü, kötü durumdaydım. Sen beni canlı gördüğünde aşkım. Şimdi biraz gene iyiyim yani. O şey İBS'm vardı. Yüzüm falan çok şişti. Şimdi iyiyim ama işte televizyonda böyle ama güzel kamera alacağım şimdi. Gördüm orada bir B&H'de bir vlog kamerası ve şey alacağım. Mikrofonu orada çok güzel olacak. Teşekkür ederim. Sen çok güzeldin. Ay siz Sibel'i bir görseniz. Hii, prenses. Bir İngiliz asili, asilzadesi yani. Hem güzel, hem zarif, hem şık.
Çok şık, çok şık yani. Öyle herkes o kadar zevkli olamaz. Güzel arkadaşım benim. Seni çok öpüyorum. Güzel kızını da öpüyorum. Bütün değerli, kıymetli aileni de öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Sizi seviyorum. Aa, utanma, gerçek o. Güzelim benim. İyi ki senin kadar özel bir arkadaşım var. Şimdi yani ben YouTube'da aslında belki maddi bir şey kazanamadım ama çok güzel arkadaşlıklar edindim. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi ve tek artık içimi dışımı bilen Sibel'dir. O benim arkadaşım artık yani farklı konumda. O yüzden hep böyle ömür boyu görüşeceğim insanlardan bir tanesi, en önemlisi, en kıymetlisi. Onu çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Çedar da sizi seviyor. Öpüyoruz. Oh, kocaman öptüm.